Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sazan avındayız. Dayım efkarlı efkarlı yine sigarasını yaktı. Zilimiz öttü. Başında bekliyoruz arkadaşlar. Tekrardan bakacağız bakalım nasıl vuruşunu sizlere göstermek istiyorum. Zilin şöyle.
Balık var bunda abi.
Balık var diyor dayım. Kontrol et bakayım. Var mı? Var diyor. Hadi. Ya Allah ya Bismillah arkadaşlar. Çekmeye başladık. Adana'dayız, sazan avında. Nasıl dayı, var mı böyle bir hissettiriyor mu? Hissettiriyor dedi. Güzel. Arkadaşlar yine zilli bir oltamız. Böyle. Az önce atmadın mı dayı bunu?
Yok, onu iki tane olta attım da. Şundaki ona vurmadı bu.
Ona vurmadı mı? Geliyor bakalım. Gerdiriyor mu sağa sola? Çekiyor mu? Evet arkadaşlar, havada da ayımız da var. Hava tam balık havası, muhteşem. Kış gelmeden şu keyfi yaşamak gibisi. Aha, çekiyor arkadaşlar, gelmeye başladı. Bakalım, büyük küçük ayna yaptı. Var yine. Bu 1 kilo falan var mı dayı? Var. Diğer oltaya da karışmasın. Maşallah maşallah. Yine küspeye gelmiş. Diğer oltaya karışmış gibi mi dayı? Hafiften bir karışma var gibi. Şöyle çekelim. Ha, aldım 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 aldım. Aldım. Tamam. Evet arkadaşlar. Çıkarttırma dayı. Yatır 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 yatır. Yatır, tertemiz bir yere yatır. Sen de düşme. Heh. Şuraya yatırsan daha iyi olur bak, şu çukura. Şu çukura. Ver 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 ver. Şu çukura yatırak da. Of. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ayağımızla ölçelim. Ayağımızdan büyük. Maşallah tertemiz. Yine arkadaşlar balığın kuyruğuna bakalım bakın. Kızıl kuyruk. Tam kızıl değil ama bu hakiki bir sazan. Yani öyle.
He, doğru, o bir sazanlardan parlak bir sazan.
Evet, bu İsrail falan değil arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine neyle tuttuğumuzu gösterelim sizlere. Küspele. Dayıcım şimdi sendeyim. Sen söyle, ne zaman oldu bunu atalı?
Bunu atalı bir saat oldu. Bunu atalı.
Bir saat oldu değil mi?
Evet, bir saat oldu.
Bir saat oldu. Şunlar gerçek mi? Gerçek değil bunlar değil mi?
Yok, yok, onlar boncuk.
Boncuk. Ve arkadaşlar işte takımı anlatıyoruz. Boncuk var. Ucunda ne vardı dayı bunların? Küspeye mi bağlıydı?
Yok, o iğneyi küspeye batırıyorum böyle.
Batırdın. Yani gömme yaptın.
Gömme yapıyorum. Evet.
Gömme yaptık. Güzel. Bakın sazanı da gösterelim. Dayı bir ona bir aşk öpücüğünü kondur bakayım nasıl. Geldim yine dayı. Oo. <laughs> Arkadaşlar neşemiz çok olsun.
Lan, lan, lan oğlumdan durun lan.
Vay maşallah maşallah. Aldı avını gidiyor aslan parçası be. Hey yavrum hey. Evet arkadaşlar, yine sazan avından güzel bir macerayı yakaladık. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Deniz Yıldızı kanalımızda kalmayı, kanalımıza abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.